Babulu ma kanalıma hoş geldiniz dostlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Fortnite'da tekrardan görev yapıyoruz ve arkadaki robota dikkat. Tamamlanıyor. Az kaldı bu robota. Şimdi bu robotta ne olacak çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Şu neymiş? Çarpışıyor görevleri görüntüle diyor. Vesaire vesaire. Evet, görev aktif edelim. Ne demiş? Müdür numarasına uydu bağlantısı kuru vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, şu an oyuna başlıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. İyisinizdir inşallah bu aralar. Evet, havalar bayağı bir ısındı. Bayağı bir ısındı. Pişiyoruz. Evet. Şimdi bir mesaj geldi de ona takıldım. Evet, başlayalım böyle yavaş yavaş sinsi sinsi görev yapa yapa çarpışmayı bekliyoruz. Büyük çarpışmayı bekliyoruz dostlar. Bu ne lan? Yürüyen bir şey var. Ha. Bu Geto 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 Geto. Yeter lan. Yeter, bokunu çıkartma sen de. Hoppala hoppala hoppala. Bakayım nereden gideceğiz? Ha, şuradan gidiyor. Tamam. İnşallah buluruz. Bir önceki videoda yerini bulmakta biraz zorlandık. Şimdi buluruz. Abi saçma sapan yerlere gizleme yapmışlar yani. Saçma şey mi olur? Hoppala, hoppala, hoppala. Şimdi yerimizi işaretledik ama şöyle yapalım. İndirim sepeti haftası diyor. Tamam, alırız. En nadir alırız. Onu da alırız. Hepsini alırız. Paramız var, huzurumuz var. Senin de paran olsun. Sen de aç köpek. Hoppala. Tekrardan Babulu ma kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir inşallah. Şimdi oyuna başladık. Oyuna başladığımız için bir heyecan var. Ama bende heyecan şimdi yavaş yavaş kalmamaya başladı. Sebebini sorarsanız da kimse ne abone oluyor, ne like atıyor. Yürü git lan. Kimse beğenmiyor. Bir ufak moralim bozuluyor değil yani. Bozuluyor. Tabii ki de bozuluyor.
Yani çünkü o kadar emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. O da bizi üzüyor yani. Bayağı bir uğraşıyoruz burada. Ya kimse böyle görev, Fortnite'da görev yapmıyor yani. Bunu da biliyorsunuzdur inşallah. Ana şeyi bulamadık. Neyse. Şimdi müdürlük binasına gideceğiz. Niye ben ona basıp basıp duruyorum? Şuradan işaretledik. Şimdi şuradan bir tane pompiş aldık. Pompişle gideriz. Baba. Atla. Hop suya atla. Hop. Nasıl atladın lan? İnsan bir balıklama atlar lan. Gittim. Ha, şurada bir şey alalım. Kalkan önemli hacı abla. Kalkan önemli. Yanar dönerli geziyorsun ama kalkansız da bir şey yapamıyoruz yani. Hemen indiriyorlar. Şimdi şunu hop. Şşt, ne hoştum be. Bu birisi gene bizi bir işaretleme koydu. Koysun, işaretleme koysun. Şimdi herhalde giriş yeri şurada olacak. Şu pompalıyı da alalım. Pompalı, pompalı, pompalı. Şimdi benim için önemli olan şuradan yukarıya çıkmak ama şöyle. O güzel. Çat, çat. Temiz. Temiz. Şuradan sandığımızı da gömelim. Oo, özel sandık ha. Ya arkadaş istemiyorum. Ben sniper oyunları yapamıyorum ya. Beceremiyorum. Sniper'lı oyunlar biraz bir ufak bana sıkıntı geliyor ya. Oo, şurada can şeyi var, paketi var. Belki şu aşağıdadır. Şimdi buradan giriş yaptık. Hop hadi hadi hop. Hoppala. Şimdi la tamam lan oğlum, tamam oğlum. Şu büyük ihtimalle. Bu var mıydı böyle bir şey? Yok, bu değil. Şuradan mermimizi alalım. Ha, şuradaymış. Gözümüz de kör.
Gizemli örgütün enerjisini kestiğin için teşekkürler. Güvenlik sistemleri tasarruf moduna geçti.
Eyvallah.
Ganimet Gölü'ndeki cihazın etkisini simüle etmek için bir gizemli örgüt hologramına bağlanabiliriz. Topladığın iki kontrol anahtarına ve bir jeneratöre ihtiyacın olacak. Haritanda işaretli bölgeye git. Sen her şeyi bağlayınca geçersiz kılma şifresini gireceğim. Hadi.
Tamam. Seçtim. Bu şimdi içeride mi dışarıda? Bak bunu sevmiyorum işte arkadaş. Şimdi ona bakarsan şurada bir yerde.
Bu içeride herhalde ya. Değil mi? Şuradan hemen. Şöyle up. Bir dakika, biz ona bakıyoruz da. Aynen, işaretlerinden yer şurası. Belki içeridedir o. Hı, şuradan. Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açmadılar. O zaman şuradan kaçalım. Taşları delebiliyorum. Yok, taşı güzel vuruyor yalnız ha. Çat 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 çat. Abi bu net dışarıda değil ya. Şey, net içeride değil bu. Alan gelmeden gene bir uçalım da. Nereye gitti? Lan ben niye ona basıp duruyorum ya? Tamam, neredesin? Şurada gösteriyor. Ama burada değil. Acaba şu aşağıda mı? Yok, burada da değil. Okuyalım. Hay Allah. Müdürlük mağarasındaki hologram masasının yakınına diyor. Hologram masasının yakınına. Lan oğlum öyle bir yere indik ki. Koş dostum, kızıl kafa. Koş koş koş. Hologram mağarasında diyor. Hologram hologram. Ne diyorsun sen dostum? Hologram dediği şu mu acaba ya? Şu mu? Yok, o değil. Ya vallahi var ya nefret ettim ha. Vallahi bıktım ha. Oğlum ne mağaraymış bu ya. Buradan aşağıya. İnşallah hala alanın içindeyizdir. Hologram mağarası diyeyim. Hologram. Tam hologram bulmaya çalışalım. Nereden bulacağız hologram? Şşş. Dur lan. Oğlum bak ki. Aha, aha.
Acaba ha dur bakayım. Şu neymiş? Yok, bunlar da değil. Burada da yok. Abi buraya mı girmem gerekiyor benim ya? Anlamadım ki. Açın ulan kapıyı. Bakayım yerden girebilir miyiz? Ya gel. Aha dur lan. Şuradan girebiliriz. Bakayım. Buradan tın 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 tın. Ha dur lan. Şunu kapatalım, kimse gelmesin. Görmesin bizi. Dur dur. Oğlum var ya işte gizli geçit. Geldik. Ha şurada.
Jeneratör etkin.
Al, bu da etkin.
Bir anahtar daha.
Tamam. Bir tane daha vereyim.
Simülasyonu başlat.
Başlat. Başlattık. Vay. <laughs> Bak bak bak, mantığını anladık. Sonuç izliyoruz. Şöyle tepesine. Aa. Aha, şehri mahvedecekler.
Döngüdeki her şey bir çırpıda yok oluyor. Bir dünyanın daha sonunu görmeyeceğim. Zafer bizim olacak.
Tamam. Oğlum hep onlar da ölecek. Hop. Dışarı çık bakayım. Tamam şimdi. Ay Allah sen. Neyse, alan dışında kaldı dostlar. O zaman çalışma zamanı. Ülme zamanı. Ülme. Neredesiniz? Neredesiniz dostlarım? Hı. Tamam. Bunun dikkatini çektik. Şimdi ya bana gelecek ya kaçacak. Dur bakayım. Anam kaç la kaç oğlum, fark etti. Oo.
Tamam. Şuradan kaçtık. Ulan tankı da var ya tam yerinde aldım pezevenk. Şimdi aşağıda füze müze yok. Seninle zorlamacı oynayacağız. Saklambaç. Zağabaş oynayacağız. Zağlabaş. Oha biri gümletti. He. Öldük say. He. He ben oradayım. He he. Seninle zabalaj oynayacağız. Zağlabaş. Bak bir denen füzem olsaydı. Bak bak bak. Seninle. Bak. Hadi bakalım. O canını doldurmadan indirelim dostum. Kaçıyor. Kaçma lan, gel buraya. Sen beni damla vuruyordun ha. Oğlum senin şeyini görüyorum lan. Oo, böyle ölürsün işte dostum. Oha biri de beni öldürecek ya. La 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 la. Hoppala. Tüh lan. Pompiş patlamasaydı öldürürdük. Ama arkadan bir adam daha geliyordu. Belki ona canım yetmeyebilirdi. Hazırlan dostum, hazırlan. Kapıda mal gibi durdu lan. Ölürsün lan, adam pompişe vuruyor sana. Bu da oradan öldü. Herkes oraya toplandı ya. Var ya herkesin ekmeğini bu yedi ha. Balonla da uçacak şimdi.
Hey mor kafa. Sen ayı mısın, insan mısın? Yoksa maske mi takıyorsun? Oo, bum bum. Lan bir sal lan karı orayı. Tamam yeter. Vaa, suya daldık, yüzüyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Ay, haberi ona basıp duruyorum ya. Şimdi direniş. Yes sir. Şuradan hop hop hop. Hadi buraya gidelim. Buraya işaretledik. Uydu bağlantısı kuracağız. Yani birkaç tane daha görevimiz olacak. Anlaşıldığı kadarıyla. Bunda son bir görev yaparız. Ondan sonra oyunu sonlandırırız. Çünkü çok fazla olunca izlenmiyor. Evet arkadaşlar. Yeni izleyenler hoş geldi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Her zaman da sevileceksiniz. Siz olmasanız biz bir hiçiz dostlarım. Biz bir hiçiz. Hoppala, umbala umbala. Göklerde kartal gibiydin. Şu yan tarafındaki morlukları da aslında değiştirebilsek çok güzel olacak da. Neyse onlara da daha var. Benim kafam şeyde kaldı. Robocop'ta kaldı. Robocop çok iyi ya. Ve kimse almamış onu. Lan salaklar, bilmiyor musunuz Robocop'u? Zamanın en iyi şeyi Iron Man'iydi ya.
Bir an önce gizemli örgüte son saldırımızı başlatmamız gerek. Paradigmadan henüz bir haber gelmedi ama artık daha fazla bekleyemeyiz. Yedili acil durum sinyalini etkinleştir. Canımız pahasına savaşma vakti.
Tabii ki de dostum. Biz her zaman savaşırız. Bizim arkamızda dostlarımız var. Aa, dur bir dakika. Şuradan. Hop, bir ilk görev tamam. Şu ne? Hava saldırısı. Şurada saklanayım da. Kalkan yapalım. Şimdi buradan hoş. Şuraya hızlı gitmem lazım.
Şu kalkanı da alayım. Lan çık. Lan kalkan atsana oğlum. Tamam. Bir pompiş. Ana hedefimiz görev. Çünkü savaşacağız. Savaş olmadan ekmek olmaz. Şimdi alan dışında kalacak şimdi bir daha yapamam, uğraşamam onunla ben. Alan dışında kalınca hiç, hiç hoşuma gitmiyor ya. Oradan değil. Orada bu da araba mıdır, şey midir anlamadım. Lan şeyi kaçırdık. Lan çık. Lan var ya, arkadan adam geliyordu zaten. Şimdi gelir oturur mu? Oturdu mu? Oğlum koskoca ağacı kıramıyorsun ya. Bir de araba alacaksın. Şimdi mantıken doğru. Bu taşı bak, taşı da kıramam. Samanlığı Allah da samanlığı kırdı. Samanlığı. Aha oğlum çok kötü bir yere geldik lan. Şimdi inşallah şunu aktif edeceğiz.
Vakit geldi. Gerçeklik savaşı burada sonlanacak.
Geldi.
Öteki tarafta görüşürüz döngücü.
Tabii ki de. Evet arkadaşlar, şu an diğer görevi şey yapacağım. Orada tank var. Ben sana bir şey, sen bize bir şey yapmazsın. Adını sen söyle. Şu bakayım, füze ver. Nereye gitti lan o? Oğlum herkes bize düşman olmuş. İki füze attık diye düşman mı olunur lan? Vay. Ya bir de oğlum nereden vuruyorlar?
Savaş var burada, savaş. Sen gittin dostum. Evet, bir kişi daha var. Bayağı bir kişi var hem de. Allah sinini yala. Vurama. O da oradan gelmiş. Oydu ortalık karıştı. Kıyamet. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.